Madhu? Ye bakalım. Hiç paran var mı? Ve
Lütfen teyzem gibi gerilmeye kalkma hemen.
peki. Hiç gerilmeyeceğim. Hı? Adresi biliyor musun? Peki sertifikaların?
Sertifika mı? Sertifikalarım o kadar iyiler ki beni mülakata alan kişi onları görürse kesinlikle çok etkilenecek.
<laughs> Pekala Madhu, bak. Kağıda harita çizdim. Üstünde otobüs numaraları ve rota da var. Bak gördün mü? Eğer bir sorun olursa...
Seni ararım ve korkarsam kalabalık bir yerde seni beklerim. Abartıyorsun ama. Bak Dida hep benim şanslı olduğumu söyler, göreceksin. Mülakata girdiğimde asıl işveren şanslı olacak.
Bunu biliyorum. Gerçekten şanslı olacak. Hı? Git şimdi.
Dua et.
Tamam hadi. <laughs> Hep mutlu ve güçlü ol, tamam mı? Yolun açık olsun, güle güle.
Gidiyorum.
Sen kör müsün ya?
Affedersin, acelem vardı da.
Benden akşam özür dilersin. Seni sabahın bu saatinde gördüğüme göre bütün günün berbat geçecek.
Siviti! Sen git Madhu.
Dinle. Senin için dua edeceğim. İnşallah başvurduğun işi alamazsın.
Senin sorunun nedir Siviti? He? Neden bu kadar büyütüyorsun? Allah aşkına eğer iyi bir şey söylemeyeceksen çeneni açma, tamam mı? Anladın mı?
Sveti, eğer söylediğin şey olmazsa, eğer sınavda benim planlarım gerçekleşirse, o zaman istediğin kadar konuşabilirsin.
Ne? Nedenmiş?
Dida'nın özel yemeğini yapacağım. Sütlaç. Kendim yapacağım. Ve yaptığımdan sana da vereceğim.
Her neyse.
<laughs>
O hep böyledir. Sen git. Zamanı geldi.
Hoşça kal.
Madhu, hayat zor bir savaştır. Her noktada sorun yaşarsın. Sakın cesaretini ve gülümsemeni sakın kaybetme. Her zaman için cesur ol. Allah da seni hep ödüllendirsin. Bunun için dua edeceğim. Lila uyan, sabah oldu. Hadi. Güneş gökyüzünde yükseldi bile, kalksana.
Efendim, eğer beni kestirmeden getirmeseydin çok fena geç kalacaktım. Baksana, Mathura'da senin gibi yabancılara yardım eden bir sürü insan var.
Evet, çok asilimdir. Öde bakalım hadi. Hadi öde.
Ne kadar?
50 rupi.
50 rupi. Baksana, Bombay şehri çok garip bir yer. Yolların, trenlerin ve otobüslerin hepsi aynı, hepsi. Evet aynı. Aa, çantam! Ah, sertifikalarım, param, şişem, tavus kuşu tüyüm. Hırsız! Hırsız, hırsız! Siz neye bakıyorsunuz? Dursana! Hey, yakalasanıza şunu.
Ama benzinim yok.
Benzin mi yok? Unut gitsin. Hırsız! Benden kaçamazsın. Çekil, çekil. Hey! Sertifikalarım olmadan da idare edebilirim ama o tüy olmadan bir şey yapamam. Allah'ım yardım